Gürcistan'da Demir İpek Yolu adı verilen tarihi demiryolu projesine imza atan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye'ye dönmeden önce Türk girişimciler tarafından açılan Uluslararası Karadeniz Üniversitesi'ni ziyaret etti.
Bugün birkaç kez Şakaşvili'den duydum. Gerçekten üniversitemizle ilgili çok övgülü sözler söyledi ve üniversitemizin ne kadar başarılı olduğunu söyledi ve kendisinin ne kadar memnun ve mutlu olduğunu söyledi.
Gül'e Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Saakaşvili de eşlik etti. Öğrencilere hitap eden iki cumhurbaşkanına ilgi büyüktü.
Aslında alkışlardan bu üniversitede gerçekten Türkçe öğretildiğini ve hepinizin Türkçe bildiğini öğrenmiş oldum. Merak ettim. Dostluğu esas pekiştiren ve dostluğu sürekli kılan da eminim ki sizler olacaksınız.
Bu üniversite buraya yapılamaz dendi, yapıldı. Şimdi yeni kampüs arazisi verdik. Bu kampüsün üç yıl içinde biteceğine kimse inanmıyor ama o kampüs de üç yıl içinde bitecek.
Konuşmaların ardından Cumhurbaşkanı Gül'e Tiflis'in yağlı boya tablosu ve saat hediye edildi. Saati takdim eden isimse Cumhurbaşkanı Saakaşvili'nin annesi ve aynı zamanda üniversitenin rektör yardımcısı Profesör Doktor Alasania'ydı. Cumhurbaşkanı Gül, üniversiteden Gürcistan Cumhurbaşkanı Saakaşvili'nin kullandığı araçla ayrıldı. Saakaşvili üst düzeyde konuğuna büyük jest yaparak havaalanına kadar aracı kendi kullandı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Türk iş adamları tarafından Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te eğitim hayatına başlayan Uluslararası Karadeniz Üniversitesi başarılarıyla adından sıkça söz ettiriyor. Gürcistan'ın gururu olan üniversitede sadece Gürcü öğrenciler değil, dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler de okuyor.
Dünyanın her, her çeşitli ülkelerinden gelen arkadaşlarımızla güzel bir samimiyet oluşturduk.
Çok e, diller e, öğrendim burada. And ben çok seviyorum.
Ben Uluslararası Karadeniz Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler Profesörüyüm. Üniversitemiz Gürcistan'da çok prestijli bir üniversite.
İngilizce, Gürcüce, Türkçe ve Rusça eğitim veren üniversite, Gürcistan'da en çok tercih edilen üniversiteler arasında birinci sırada.
iki bin yedi iki bin sekiz eğitim yılında ilk binden doksan altı tane öğrenci üniversitemize geldi. Gürcü ve Türk öğrencilerin yanında dünyanın değişik ülkelerinden yüz kırk yedi yabancı öğrencimiz var.
Uluslararası Karadeniz Üniversitesi sadece Gürcistan açısından değil, bölge ve dünya için çok önemli bir üniversite. İki ülke arasındaki diyalog ve kültüre büyük katkı sağlıyor. Gürcistan devleti de bu katkılarından dolayı bu eğitim hizmetini destekliyor.
Üniversiteden övgü dolu sözlerle söz eden Profesör Alasania en çarpıcı tespitini de şu sözlerle dile getiriyor.
Uluslararası Karadeniz Üniversitesi diyalog için çok önemli. Sevgi ve dostluğun gelişmesi için büyük katkı sağlıyor. Bizim öğrencilerimiz savaşı hiç düşünmezler. Sadece ve sadece barışı düşünürler.
გაცნობა, შეყვარება.